Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Akbank kartımızın temassız özelliğini nasıl açabiliriz? Uygulamadan vesaire bu açılabiliyor mu? Böyle bir ihtimal var mı? Bu tarz soruların cevabı için buradayım. Arkadaşlar, Akbank kartımızı en başta temassız özellikli olarak başvurusunu yapmamız gerekiyor bankadan ve temassız özellikli size ulaşması gerekiyor. Siz bu kartınıza ilk işlemi temassız yapamıyorsunuz. Şifreli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Yani üye iş yerinden çekeceğiniz zaman kartı ilk takacaklar, şifrenizi gireceksiniz ve işlemi bu şekilde tamamlayacaksınız. Sonrasında otomatik olarak temassıza açılmış oluyor bu. Daha sonraki işlemlerde temassız okutarak temassız özelliğini açmış oluyoruz kartın. Yani kartı aldığınızda herhangi bir yerden mobil uygulamadan giriş yaparak temassız özelliğini açmıyoruz. İlk işlem şifreli oluyor. Sonrasında otomatik bir şekilde kartınız açılmış oluyor. Kapatma işlemini ise arkadaşlar, kapatma işlemini e, müşteri hizmetlerini veya şubeye giderek yapabiliyorsunuz. Herhangi bir mobil uygulamadan kapatma işlemi yapamıyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın arkadaşlar.